Herkese merhabalar. Bu videomda kısaca sizlere biraz kendimden bahsetmek ve bu kanalı niçin açtığımla ilgili bilgiler aktarmak istiyorum. Yaklaşık on iki yıldır çocuk gelişimi ve eğitimi alanında faaliyet göstermekteyim. Burada edinmiş olduğum tecrübeleri siz değerli anne ve babalarla paylaşmak en büyük amacım. Eminim ki bugün bütün anne babaların hayatlarında sizlerle paylaşacağım bilgilere biraz da olsa ihtiyaç duyacaklardır. Bu ihtiyaçlar doğrultusunda bu bilgileri size aktarırken sizlerden de edineceğim yine bir sürü bilgi ve tecrübe olacağından hiç şüphem yok. Sizlerden ricam lütfen bu konularla ilgili görüşleriniz ve fikirleriniz olursa bana yazmanız. Hepinize kanalımı izlediğiniz için ve abone olduğunuz için çok teşekkür ediyorum.